Türk halkının yarısı günde 8 saat uyumasına rağmen dinç kalkamıyor. Uzmanlar bu durumun kaliteli uyku eksikliğinden kaynaklandığını söylüyor. Peki kaliteli uyku nedir? Kaliteli uyumak için neler yapmalı? Cevabı haberimizde.
Vallahi iyi uyuyamıyorum, uykuyu da sevmiyorum.
Ben 5 saat falan uyuyorum.
6 saat evet. Yeterli bence, fazlası çünkü insanda uyuşukluk yapıyor bence.
Kimi 5, kimi 6 saat uyuyor. Ancak kaliteli bir uyku için daha fazlası gerekiyor.
İdeali yetişkin biri için 7-9 saat aslında uyku iyidir ama kimimiz için bazen daha fazla, kimimiz için daha az da olabilir. Kişiden kişiye biraz değişebiliyor aslında bakarsak.
Ben çok uykucuyum. Ben 8, 8.30'da 9'da yatarım. Sabah da erken kalkarım.
Türkiye Uyku Araştırması'na göre Türk halkı günde 8 saat uyuyor. Ancak yeterli uyku süresini yakalamalarına rağmen hala sabahları dinç olarak uyanmadıklarını ifade ediyorlar.
Ben 12 saat uyusam da dinç uyandığımı hissetmiyorum. Sen?
Ben de aynı şekilde.
Uykumu alamıyorum aslında. Uyandığımda çok yorgun hissediyorum.
Yorgun uyanmanın en önemli nedeni yatağa telefonla girmek. Uyumadan önce telefonla meşgul olmak.
Telefonun uyku kalitesinde ciddi düzeyde bozucu bir etkisi var. Hem ses hem görüntü bizim aslında uykuyu aslında uyumamıza engel oluyor. Ve kaliteli uyku alamamamıza yol açıyor aslında. Böylece dinlenmiş de uyanamıyoruz.
Sürekli elimde, sürekli kaydırıyorum telefonu.
Bende de öyle bir sorun var. Telefonla girdiğim zaman zaman nasıl geçtiğini hissetmiyorum.
Uykum kaliteli. Son zamanlarda Instagram detoksu yapıyorum. Belki onun etkisi olabilir. Yatmadan önce özellikle saatlerce sosyal medyaya düşmemek olabilir.
Verimli bir uyku aldığımı düşünüyorum. Teknolojik cihazlarla hiçbir şekilde etkileşime girmiyorum.
Uzmanlara göre kaliteli uyku dinlenmiş olarak uyanmak demek. İyi bir uyku gündüz dinç ve hareketli olmayı da sağlıyor.
Çok iyi uyuduğumda sabah çok güzel başlıyor. Cıvıl cıvıl olduğunu hissediyorum ve her şey enerjim oluyor ama çok az uyuduğum zaman yataktan kalkasım gelmiyor.
İyi uyuduğum bir gün o güne hazır hissediyorum. O günü yaşamak istiyorum. Kötü uyuduğum bir gün ise her zaman ne zaman uyuyacağımı düşünüyorum.
Peki kaliteli uyku için neler yapmak gerekiyor?
Genel bir rutin oluşturmamız lazım. Yattığımız saat, kalktığımız saat net olması lazım. Telefon, tablet, işte televizyon gibi ortamlarda uyumamaya alışalım. Loş bir ışık olabilir ama çoğunlukla karanlık ortamda uyuyabiliyorsak çok daha güzel olur. Birazcık soğuk olması lazım ortamın. En önemlisi de zihnimiz. Yani stressiz bir aslında uyku çekmek çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.